<laughs> Arkadaşlar şu an yumurta kavgası var. İlker'cim neyi beğenmedin kardeş? Evet. Kamerayı kapatmadım. Musa gel içeri. Arkadaşlar koştur. Hani yemin et. Sen de İlker'de de balık var. Oğlum bıyıklı mı geliyor? Ha odur. Hadi güle güle. Hadi bana rastgele.
Kahvaltı yapıp geri geldik.
Kardeş baksana bir. Kameraya çekiyorum yalnız ben burada.
Buradan Almanya'daki halamın oğlunun, kuzeninin dayısının kızının,
Çekil, çek kardeşim, çek. Bizi çek. He.
Eltimin buradan eltime.
Karabük'e saygılar, selamlar. İşte ortam bu. Doğal huzur.
Hitler amcamın kızı Merkel'e,
Güzel yanıyor.
<laughs> Abartma ne olur.
Herkes evinde yatarken biz buralardayız arkadaşlar.
Arkadaşlar sabahın 6'sı. Balığa geldik yine. Ateşimizi yaktık. Musa arkadaşımız arabayla malzemeleri indiriyor şu an. Musacığım kolay gelsin.
Sağ olasın. Donuyoruz.
<laughs> Donuyoruz. Devlet nerede?
Yine soğuk.
<laughs> Üşüyoruz biz yalnız.
Yönetmen bey.
Sıkı giyinseydiniz arkadaşlar, üşüyorsunuz.
Hava iyi,
Evet.
Alev'in şeyinden anlayabilirsiniz rüzgarın nasıl olduğunu.
hava iyi.
Aynen. Mehmet Bey balığa gelmişsiniz. Ne hissediyorsunuz kardeş?
Hala şoktayım, inancım.
Senin için A101'de dediler. İğrenç ya.
Uyanmak için elimi ateşe sokacağım.
Bu espriyi hemen düzlüyorum aradan ya. <laughs> Bunu böyle bir soğuk espri yapamam ya. Zaten üşüyoruz. Devam. Evet Fuat Hocam buradan sana sesleniyoruz. Bu arkadaşım buyurun Mehmet Bey.
Beni mağdur ettin hocam.
Lambamı verdi.
Lambamı ver, bu ne hal?
<laughs> Adamın kafa lambası yok.
Bu ne hal hocam?
Kemal Sunal gibi boynunda çangırdakla geziyor ya.
Lamba kalmamış.
Lambası yok.
Neyle geziyor?
Fuat Hocam <laughs> inek çanıyla geziyor.
Kafa lambamı ver hocam.
Sabahtan beri eğlence konusu oldu çocuk ya. Arkadaşlar hala mağduruz. Hala gün ışımadı. Çok mu erken geldik lan?
İyi iyi, hava güzel.
Az sonra gün ışıyacak arkadaşlar.
Şunu bağlasam çok mu şey olurdu?
O biraz daha...
Neyse ben iyiyim böyle.
<laughs> Haydi bakalım.
Soğanlı mı olmalı, soğansız mı olmalı?
<laughs> Arkadaşlar şu an yumurta kavgası var. İlker'cim neyi beğenmedin kardeş?
Ya yumurtanın akları böyle ılık ılık böyle pişmeden olunca ben sevmiyorum.
Şu an herkes onu anladı ne demek istediğini.
Daha iyi oluyor.
Aynen.
Pişecek böyle bembeyaz.
Musa Bey cevap hakkı doğdu kardeş.
Arkadaş Danimarkalı olduğu için ben tercüme edeyim.
Bence taze
Danimarka'da öyle pişirirler.
<laughs> Az pişmiş.
Sizin Danimarka'da öyle mi?
Aynen.
Ben tercüme edebilirim arkadaş, anladım ben.
Oğlum sen nasıl böyle hakikaten bu Kemal Sunal gibi oldun lan. Boynunda şeyle ışıkla inek çangırdağı gibi.
Ali Fuat Hoca duy bunları.
Ali Fuat duy bunları. Açız aç.
Hani pul biber getirmedin şunun üzerine.
3 deyince çekiyorum.
Pazar çarşısının içinde kardeş. Oğlum o ne oldu lan? Kızarınca bembeyaz kaldı ya la o.
İyi olur, iyi olur.
Hangisi?
Güzel oldu, güzel oldu.
Yeşil mi kalacak?
İyi, hadi bakalım.
Vitaminini öldürmeyin derler atalarımız.
Keşke aynı duyarlılığı sende de gösterselerdi.
Vitaminsiz nerede lan?
İçinde oğlum.
Biraz karanlık oldu masanın ama.
Mutur. Hani.
Bir kapağı la.
Açım aç. Nerede bu devlet? Nerede? Oğlum ben niye göremiyorum ya?
6 kişiyiz lan yan yana. Hiç mi boş gelmiyor?
Karşı tarafı demiyor musun?
He şurası ya hemen.
Evet, balık
Orada da
Ama o ne balık.
muhabbetleri başladı gene. Herkes gene bir oradan bir buradan sallıyor arkadaşlar.
Herkes destek atıyor arkadaşlar. İlker dedi ben
Çaya devam, boş verin.
bir projemiz var.
İlker diyor ben Vietnam'dayken diyor askerde diyor sallamaya başladı.
Ateşimiz yanıyor.
Ortam on numara.
Dere çok güzel. Oh. Herkes yatsın Karabük'te, boş ver.
Arkadaşlar şu an sabah kaç lan saat? 7 falan değil mi? 8 mi? 7.30. Ama ortam on numara acı. Vallahi ortam on numara. Rahatımız beyde yok.
Deremiz akıyor mis gibi. Oh.
Deremiz akıyor derken birisi bunu kapatıyor mu İlker? Bu da ikide bir deremiz akıyor diyor.
Kaya balıkları geliyor.
Oğlum şu kelime <laughs> yanlış bir kelime. Bu dere zaten akıyor kardeş.
Akacak abi.
Bu su nasıl devamlı
Akmaya gelecek.
Kimse baraj yapmamış.
akıyor? Sen biliyorsun, sen biliyorsun.
Sen okumuşsun Mehmet.
Bu su nasıl devamlı akıyor böyle acı?
Başkan bize bunu izah et be.
Nasıl devamlı akıyor.
Niye bitmiyor ya?
He.
Vay anasını ya. Yeraltı suyu diye bir şey var.
Hayır, ondan değil, meyim aşağı olduğu için, böyle bayır aşağı olduğu için.
<laughs>
Hayır bak. Ben ilkokul mezunuyum arkadaşlar. Mehmet Bey okuduğu halde öğretmen olmuş bile koca kafası var.
Bir de kafası çalışmıyor.
Bayır aşağı olduğu için akıyor.
Bayır aşağı bütün sular akıyor değil mi?
Aynen.
Göl akıyor mu? <laughs> Bu muhabbeti sen yeni
Böyle akıyor mu? Akmıyor.
Göl bayır aşağı değil çünkü.
oldu. Seviye çok düştü.
Göl düz.
Bayır yukarı akan su da var.
Vallahi bunu arkadaşlar ben bunları seviyesini bilmem ya. Bu ne ya?
Göl düz.
Seviyeyi harbiden düşürdü ya. Bu kısımları keseriz ya olmazsa.
Neyse gidip ben iki olta atayım da. <laughs> Millet izleyecek bir şey görsün.
Daha fazla duramayacağız ya. Aynen.
Erzurum'da türbe var. Arabayı bayır aşağı koyuyorum. Bayır yukarı kendi kendine çıkıyor Rolanti'de. Hadi açıkla.
Allah'ın hikmeti kardeş.
Arkadaşlar bunu açıklasın.
Saadettin Teksoy gitmişti ya.
Ateistler bunu açıklasın arkadaş. Çay içeceğim ya.
Saadettin Teksoy gitmişti oraya. Ben de gittim.
Oğlum dün Fener Mener'in maçı yok mu lan büyük takımların?
Ama o göz yanılması değil mi o ya?
Transporter'la denedik biz de.
Tabii canım gözlerin olması.
Ya hakikaten evli mi?
Ney? Tabii ki canım böyle.
Niye buraya köşeye koyuyor?
Allah Allah.
Birebir ben yaşadım ya.
Evet dostlar, balık yolculuğu başladı. İlker Bey siftahı yaptı.
Evet. Siftahımızı yaptık arkadaşlar.
İlk şirazımıza şiraz yakaladı değil mi?
Maşallah. Güzel bir sıraz geldi.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi şöyle. İyi bir balık turluyor.
İlker'cim rastgele kardeş.
Eyvallah.
Yani bugün balık yapacak mı diyorsun?
İnşallah bakacağız bakalım. Yavaş yavaş.
Aynen. Dere de güzel duruyor. Arkadaşlar çok balık oynuyor. Yani bu mevsimde bu soğuk havada bu kadar tahmin etmiyordum. İlker şimdi solucanı salladı hemen. Aldı. Şimdi ben de olta atacağım. Musa yukarıda atıyor. Mehmet daha yukarı geçti. Arkadaşlar herkesi güzelce çekeceğim. Bugün bol balık olacak inşallah.
İnşallah.
Sizlere de güzel görüntü izlettireceğiz.
Yok oyunu da alamadım.
Nasıl? Çıkacak mı diyorsun balık?
Oynuyor sık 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 oynuyor devamlı.
Allah Allah. Ya çok güzel balık oynuyor karşıda da. Arkadaşlar.
Bak bak yok.
Mekan. Yine geçen önceki tuttuğumuz mekan, balık çok hareketli. Mehmet yukarı yosuna geçti. Mehmet! Var mı? Tamam. Mehmet de yeni attı. Hadi arkadaşlar şimdi bir de ben alt atacağım. <clears throat> Arkadaşlar size kullandığım kurşunu da göstereyim. Geçen göstermiştim. Kurşun bu. 40 santim aşağıda kanca, Japon kancası. Şöyle. Spin oltayla atıyorum bugün. Yani zaten ben bunu hem spinde hem de dipte kullanıyorum. Güzel, verimli oluyor. Biraz sonra yosuna da atacağım şirazı. Orada da kullandığım takımı ayrıca yine göstereceğim. Bakalım balık hareketli gibi. Solucanımız, tek solucan takacağım. Çünkü solucanımız bugün bayağı az. İlker Bey fazla toplayamamış. Onu görevlendirmiştik. Şöyle bir bırakalım bakalım. Hadi rastgele. Hadi rastgele arkadaşlar. Şu an arkadaşlar, şu an balık kesti gibi. Yani tekleme tükleme geliyor ama vuruyor. İyi vuruşlar alıyoruz ama havada bir soğudu arkadaş. İlker yok mu?
Geliyor, geliyor.
Hadi. İlker geliyor dedi arkadaşlar. Hadi bakalım. Geldim İlker, dur. Gerçekten mi lan?
Kuzu, kuzu, kuzu.
Hadi. İlker aldım dedi. Yalan söylemez. Yaşını başını almış. Kelli felli insan.
Evet, evet, geliyor kuzu.
Vallahi almış lan. Aferin lan İlker.
Kuzu geldi.
İlker o biz daha balık alamadık. İlker ikinciyi çekti.
Hay maşallah, hay maşallah.
İlker aferin lan.
Kuzu geldi bir tane.
Oğlum o balık var ya soğuktan ne hale gelmiş la. Uyuşmuş oğlum.
Vallahi. Kaçıracağız da balığı.
Bir dakika. Şş, ölü gibi duruyor la aynı.
Hay maşallah. Şuna bak şuna.
Bir dakika.
Siraz, siraz.
Evet canlı arkadaşlar.
Rast gelsin hadi bakalım.
Canlı. Hadi ona ne kadar hava ama su çok soğuk ya. Geçen de kar yağmıştı ya.
Evet, evet, hava soğudu.
Abi salıver onu sen şimdi.
Evet dostlar, bunu da salacağız şimdi.
Salalım abi aynen.
Allah'ın izniyle size şöyle bir gösterelim yine.
Balığa fazla eziyet çektirmeyelim. Aferin İlker. Günün ikinci balığı da senden geldi bakalım.
Hadi bakalım. Bismillah.
Salla.
Allah.
Hop güle güle. Aferin lan İlker. Musa sana bir şey yok herhalde kardeş.
Kapat kardeş.
<laughs> Acemiyim.
Bir tane saldık.
Arkadaşlar o değil. Bende de balık yok ya. Bir şey değil. Neyse hadi bakalım. Rastgele İlker'cim. Musa vuruyor lan şuna bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Balık yakalandı. Şunu tutsana. Dur dur ben çekeyim seni. Oha arkadaşlar balık yakaladım. Musa çek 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 çek. Benim oltaya atmıştık arkadaşlar.
Al sen devam et.
Hadi bakalım. Benim oltaya balık geldi. Oo aynen.
Kaya balığı mı? Hayır. Biraz. Evet.
Usta küçük ya.
Küçük.
Sağ olun.
Abi salıyoruz. Hepsini salacağız. Arkadaşlar bugün bütün balıkları salıyoruz. Belki birkaç tane yemelik alırız öğlen de. Bu da ufakmış zaten. Bugün büyük gelmedi. İki tane İlker aldı. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Bunu da doğaya gönderelim. Hadi güle güle.
Geldi geldi.
Hadi. Kamerayı kapatmıyorum arkadaşlar. İlker yine gel dedi. Abisi ne aferin lan sana.
Haydi maşallah, haydi maşallah.
Aa, dur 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 dur. Musa, İlker bekle, Musa yakalamış. Ya arkadaşlar yok böyle bir şey, Kur'an çarpsın. Huu, zevke bakar mısınız? Üçümüz aynı anda balık tuttuk.
Bak bak çok kafa.
Hadi inşallah kaya balığı. O da kaya balığı değil lan. Kasmı mı? Oo.
Kasma geldi. Bugün kaya balığı yok galiba. Ne yazık ki.
Aynen.
Bakın yandan yakalamış. Tam yeme aşamasında. Bu da küçük. Bunu da salacağız.
Bunu da küçük.
Ama olsun.
Aynen.
Haydi bakayım hoşça kal.
Güle güle dayının.
Yanlış yöne gidiyor.
Gene gel. Yazın görüşürük. Mehmet Bey yukarı gitti. Hala yok. Cemal amca orada herhalde. Celal amca. Arada duruyor bak. Ona biraz sonra arkadaşlar bu Celal amca vardı yani burada bir Robinson Crusoe var diyorduk ya. Tek başına yaşıyor falan eşiyle. İkisi karı koca yaşıyor. Ondan sonra da biraz Mustafa ona balık götürelim ya, balık tutalım da. Arkadaşlar normalde salı vereceğiz bugün de.
Adam tek başına yaşıyor.
Balık da çıkıyor. Geliyor mu? Dur dur. İlker de balık yakalamıştı. Ona biraz 5-6 balık götürelim değil mi?
Yani.
Aynen sevaptır ya. Arkadaşlar şimdi İlker'cim İlker bekle lan. İlker'i bekletmiştik orada. Yine koşturuyorum. Ya ben sizin yüzünüzden var ya. Zayıfladım ha. Var mı lan? Ya iyi de siz benim balık tutmamı engelliyorsunuz.
Maşallah hemen atar atmaz bir daha geldi.
Böyle olmaz ki. Aa, İlker aldım dedi ya la.
Atar atmaz bir daha.
Hadi ya. Maşallah maşallah.
Bak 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 nasıl vuruyor bak. Bak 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 bak.
Ya o yakalanmış artık canım, onun işi bitmiş.
Bak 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 namussuza bak. Bak bak şuna bak.
Evet evet evet.
Ay.
Geldi ya yılan gibi yılan gibi ay maşallah.
Ay maşallah.
Ama bak yine aynı boy bak, farkında mısın İlker? Çok öyle baba çıkmıyor ya.
Evet evet.
Arkadaşlar dip olta satıyoruz, solucan atıyoruz.
Ay maşallah kuzu bunlar kuzu.
Bıyıklıya atmaya çalışıyoruz ama siraz yakalıyoruz bugün yani. Hep siraz geliyor bakın şöyle.
Derya kuzusu gibi.
Aynen çok güzel bir balık ya.
Ay maşallah.
İlker'cim salar mısın kardeşim?
Hadi rast gelsin bakalım.
Aynen aferin lan İlker.
Devam devam.
İlker 3. balığını çekti. Ben bir tane, Musa bir tane.
Hadi bakalım.
Bugün çok balık tutacağız arkadaşlar.
İnşallah.
Değerli dostlar bunu şey yaparız ya olmazsa arkadaşlar.
Bugün solucan coştu.
İki video yaparız bunu. Yani bugün gün kısa ama bayağı balık çıkıyor. Hareketlendi.
Evet salıyorum arkadaşlar.
Dostumu da salıver.
Kuzu gidiyor.
Hop.
Haydi bakalım.
Balığa yüzmeyi öğrettin.
Rast gelsin.
Rastgele kardeşim. Ya harbiden süper bir gün geçecek ha.
Eyvallah.
Arkadaşlar iyi balık çıkıyor. Bugün güzel balık zevki yapıyoruz.
Biraz ara ver.
İlker, şu Celal amcaya birkaç balık ayıralım ya. Salmayalım da.
Tamamdır.
Ona birkaç balık şey yapalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet dostlar. Musa balık var dedi. Musacığım rastgele tekrardan.
Geliyor mu? Kaya balığıdır. Hadi bakalım inşallah bıyıklıdır. Bakalım bıyıklı mı geliyor?
Bu mevsimde.
Ha, o da şiraz. Arkadaşlar büyük, küçük olmayan, büyük olmayan bir şiraz.
Ama küçük.
Ne yapıyoruz hocam? Bunu doğaya iade değil mi?
Yani iade edeceğiz. Ne yapacağız başka?
Aynen. Arkadaşlar sürdürülebilir avcılık adına büyüdüğü zaman yine biz yakalarız.
Ve büyüdüğü zaman
Güzel bir balık. Şöyle bir yakın çekim alalım hocam ona. Aynen, çok güzel bir balık ya.
en ufağı buydu değil mi? Bu sene yakaladığımız bu cins.
Aynen. Bu cinsinden ufağı.
Ama çok boy.
Evet hocam. Hocam suya iade ediyor arkadaşlar.
Hep aynı boy. Haydi bakayım. Hoşça kal.
Güle güle. Güle güle. Hadi git. Hadi lan.
Hayvan soğuktan donuyor.
Hadi hocam rastgele tekrardan sana. Dostlar <laughs> oltamın ucuna bakın. Bakın bakın. Şu an balık aldım arkadaşlar. Bakın nasıl vuruyor. <laughs> Balık yakalandı şu an. Hiç kapatmıyorum. Oo, hala. Arkadaşlar sırf size görüntü alayım diye şöyle ben bir koyayım. Balık yakalandı. Hadi bakalım. Aa, yakalanmış. Kasnı. Parlaklığından belli. Hoppa. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya. Bir kasnı daha yakaladım. Bunu da salalım. Evet. Güle güle hop. Evet devam arkadaşlar. Arkadaşlar balığı saldık. Şimdi bir solucan tazeleyelim de bir solucanla iki balık. Az da biraz yosun takmıştım ucuna. Yani böyle bir açık büfe gibi yaptım. Solucan da taktım, yosun da taktım. Solucanımız bugün o kadar az ki yani İlker'cim tek başına gitti solucan toplamaya, fazla uğraşamamış. Şöyle taktım, yine atıyorum arkadaşlar. Hiç kapatmayayım mı? Bakalım şöyle. Hadi bir rastgele. Yine boşuna aldım. Evet. Vurma başlamadı daha. Olmadı. Devam. Kamerayı kapatmıştım ya arkadaşlar. Hemen arkasından. Şimdi yine gösteriyorum. Bakın nasıl vuruyor. Arada vuruyor arkadaşlar. Boşluk yaptı. Bir çekeyim. Buna balık gelmiş olabilir. Çünkü şey. Evet. Balık gelmiş olabilir arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Evet var. <laughs> Yakalanmış. Oo. Ama vardı ya, belli ediyordu. İlker yakaladım. He. Bak hop. Şiraz. Hadi Musa sıra sende kardeş. Arkadaşlar aldım. Evet. Solucana geldi ya yine. Bugün balık yapacak. Hoppa. Devam. Çok güzel arkadaşlar. Yine hiç solucan az zaten takmıyorum. Başka solucan atıyorum. Bir saniye kere ben bir atayım şunu. Sen böyle geç. Hop attım. Hadi bana rastgele. Yine boşunu aldık.
Yok böyle bir şey. Yine balık. %99.9. Öyle bir ihtimal var mı? Ama balık yakalandı galiba arkadaşlar. Ya bir daha kamerayı, Musa bir daha kamerayı kapatmayacağım abi. Bak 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 yakalandı. Çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Yok böyle bir şey. Gel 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 gel. Evet. Aa, biraz daha büyük. Musa biraz daha büyük. İlker büyük aldım bir tane daha. Vallahi baksana. Ay maşallah. Bu biraz daha büyük arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Hadi Musa sıra sende kardeş. Alamadın da. İlker. Ben sizi geçeceğim bugün. Bunların yövmiyesinden keseceğim ya. Şuna bakın arkadaşlar. Bunu da salıyorum. Çok güzel bir balık daha. Hadi uçuş. Çok güzeldi. Evet ben aldım arkadaşlar. Şimdi yeniden oltayı mı atacağım? Arkadaşlar solucan zayi etmeyin lan. Zaten solucan az. Ben bir atış daha yapıyorum arkadaşlar. Kamerayı kapatmadan şimdi. Hop. Şu kamerayı kapatmayacağım ya. Balığın vurması yakalanması bekleyeceğim abi. İki balık arası 5 dakika geçmedi ya. Musa var mı? Yok canım. Kamerayı kapatmadım. Musa geldi dedi. Arkadaşlar koştur. Hani yemin et. Sende İlker'de de balık var. Allah Allah. Dur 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 dur. Yettim gari. Musa.
Çok yavaşsın ya.
Bugün böyle bir ağırlığım üstünde ya.
Azıcık hızlı geleceksin.
Hoppala.
Ufak ama olsun yine de.
Aldım dedi ya la. Küçücük balık almışsın kardeş.
Sonuçta balık balıktır yani. Ne yapalım ya? Biz böyle ufak yakalıyoruz bazen.
Senin koskoca Musa Bey'in namına yakışıyor mu bu?
Bir dahakine büyük gelecek.
İki çift olta çalışıyor hacı. Bu adalet mi?
Ne yapacaksın? Tek olunca olmuyor biliyor musun?
Hoppa güle güle kardeş.
Canım sıkılıyor. <laughs>
Musa'cığım rastgele. İlker yakaladın mı? Kasna gel diyor. Oğlum bugün balığa ne oldu lan? Vallahi balığa ne oldu? İş gözüme geldi. Dal geldi gözüme. Acıttı. Balıkçılık uğrunda kendimizi heder. Hani kardeş sende yok mu balık? Ha vuruyor. Vallahi yine vuruyor. Dur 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 dur. İlker'cim dur. Yettim gari. Hoppa. Kameraman Cevat Kelle geldi kardeş. İlker abi ne örüyorsun?
İri gibi iri.
Oo. Büyük kasma almışsın ya lan.
Kıyıya geldi. Of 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 of.
Oğlum her tarafı kanlanmış la bunun.
Of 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 of. Şuna bak maşallah. Bunu ben salmayayım, bunu sepete atayım.
Maşallah maşallah. Onu sepet at kardeş.
Bunu sepete atayım, ay maşallah, şöyle gösterelim.
Tamam. Rastgele ben oltamın başına gidiyorum. Sen onu sepet at şimdi.
Kuzu kuzu, tamam eyvallah.
Hadi görüşürüz. Rastgele İlker'cim.
Bakalım.
İlker büyük, bayağı büyük kasma aldı arkadaşlar. Şu an onu çekemiyorum. Kıskanıyorum şu an onu. Büyük almış çünkü. Senden daha büyüğünü yakalayacağım lan. Görürsün oğlum. Pis tane markalı.
Musa İlker büyük aldı ha. Bir tane büyük aldı. Bayağı büyük. Çekemiyorum onu şu an. Anten taktıracağım kendime. Arkadaşlar vuruyor oltama yine. Kamerayı kapatsam mı ki ya? Yoruldum ama ha. Vallahi yoruldum. Arkadaşlar ben çektim. Arkasından hemen Musa çekti. Onunki küçüktü. İlker bayağı büyük bir kasını yakaladı. Çok güzel balık günü geçiyor. Mehmet yok piyasada. Mehmet ne oldu lan? Gitti yukarı doğru.
Mehmet nerede Mehmet?
Mehmet yukarıda da ya şu ortamı kaçırıyor abi. Belki de o da çok alıyor değil mi? Bakalım sepetle gelir belki de o da çok tuttuysa. Bize göstermiş. He? İnşallah. Telefonu arasana bakayım. Burada telefon çekmiyor ama. Arkadaşlar güzel balık çıkıyor. Devam. Size bugün bol balık izlettireceğiz. İki bölüm yapacağım bunu arkadaşlar. Bugün bayağı balık çıkacak gibi duruyor. Yani bir bölümde herhalde bütün balığı şey yapamayabiliriz, çekemeyebiliriz. Belki yine balık kızartırız. Onu da bir çekeriz. Musa! Öğleden sonra balık kızartacağız mı abi? İkinci bölüm yaparız olmazsa onu. Yapalım evet. İkinci bölümde balık kızartacağız arkadaşlar. Devam. Herkes adam başı birer tane balık ayıralım. Cemal amcaya balık vereceğiz. Celal amcaya orada. Tek başına kalıyor karısıyla. Onlara bir balık... İlker bir 5-6 balık atalım abi sepete. Tamam. Hadi rastgele. Rastgele arkadaşlar. Lan olta vursana lan. Demin beri pıtır pıtır vuruyorsun ya. Evet dostlar, ne yaptık? Sabahtan bayağı balık tuttuk. Dip oltası mantarlı yosuna da geliyor. Şimdi biz bir yemek hazırlıkları. Öğleden sonra yine balığa devam edeceğiz. Saat öğlen oldu. Acıktık da çok erken gelmiştik buraya. Zaten karanlıktı geldiğimizde. Biz şimdi yemek hazırlıkları. Yemeği ikinci bölüm atalım diyoruz arkadaşlar. Yine biz öğleden sonra balığa devam edeceğiz. Bunu birinci bölüm yapalım. Bu cuma günü saat 5'te yayınlanacak. Arkadaşlar bir dahaki hafta cuma günü 5'te yine bu ikinci videomuzu yayınlayacağız. Yani biz burada devam ediyoruz şimdi balığa. İkinci videoda yine dip oltası atacağız. Balık çünkü çok güzel geliyor. Bunu kaçırmayalım dedik. Akşam hava kararına kadar balık tutacağız. Ben şimdilik herkese sağlık, sıhhat ve huzurlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler. İlker Bey,
Eyvallah, rast gelsin herkese. Teşekkür ederiz.
Musa Bey.
Avcılığa devam.
Devam. Öğleden sonra devam. Mehmet Bey.
İnşallah devam edeceğiz, bakacağız.
Mehmet Bey ırgat gibi çalıştırıyoruz. Kardeşim
Gelmediğim günlerin acısını çıkarıyoruz. Herkese hayırlı günler.
sağ olasın Mehmetciğim.
İzlemeye devam.
Aynen. Arkadaşlar Allah'a emanet.